Ülkemizin birçoğu Avrupa ülkesi olmak üzere yirmi iki ülkeyle sosyal güvenlik alanında sözleşmeleri bulunmaktadır. Bu sözleşmelerin özellikle on altı tanesinde vatandaşlarımızın lehine son derece büyük avantajlar sağlayan hükümler bulunmaktadır. En önemli hüküm, yurt dışında çalışılmaya başlayan ilk işe giriş tarihinin Türkiye'de de kabul edilmesidir. Bu kabulün sonucunda vatandaşlarımıza doğuracağı hakları, avantajları üç kalemde toplamak mümkündür. Birincisi, yurt dışı borçlanması yapıldığı sırada kurumlara ödeyecekleri, sosyal güvenlik kurumları ödeyecekleri meblağın son derece düşük olması. İkincisi, emeklilik yaşının küçük olması. Üçüncüsü, eğer borçlanılacak sürelerin iyi tespit edilmiş olması halinde kendilerine bağlanacak aylıklarının yüksek olmasıdır. Ancak takdir edersiniz ki e, sosyal güvenlik kurumları sosyal güvenlik sözleşmelerinde son derece açık hükümler bulunmasına rağmen kurumlara yapılan talepler sonucunda red cevabı vermektedirler. Yani yurt dışında çalışılmaya başlanılan tarihin Türkiye'de dikkate alınmayacak hususunda cevap vermektedirler. Bu durumda yapılması gereken şey konunun yargıya taşınmasıdır. Konuyu yargıya taşı, taşıdığımızda yaklaşık on ay süresinde mahkemeden karar çıkartılmakta. Bu konuda zaten daha evvelden alınmış olan onlarca hatta yüzlerce mahkeme kararı ve Yargıtay onayları da bulunmaktadır. Dolayısıyla mahkeme sonucunda e, yurt dışında başlanan tarihin Türkiye'de de e, ilk defa işe başlama tarihi olarak kabul edildiğinde vatandaşlarımıza doğuracağı haklar bakımından e, büyük avantajlar sağlayacaklardır. Bu konuda e, ilke danışmanlık olarak e, bizlere yöneltilecek sorularda çalışan uzman personellerimiz her zaman için e, vatandaşlarımızın yanında olacaktır. Onları doğru yönlendirip e, doğru büyük avantajlar sağlamalarını çabalayacaklardır.